Dedik evine bir kessinler.
Evet sevgili izleyenlerim. Bizim hayvan pazarında internet sorunu olduğu için emniyetli gidemiyorum internette. Bu şekilde bir haberi düşeceğiz.
Bunları mı toplamıştın?
Şimdi şu hayvanlar gayet güzeller.
İkisini toplasaydın da.
Hoşuna gitti mi bunlar?
Mal daha güzel mal yani.
İyi mallar, iyi.
Ne eder biri?
O sahibi bilir ben.
Ya sen bir de bağım hele, ben sahibine zaten soracağım. Sen de hele bir yorum getir.
90 lira ederler.
90'ar lira ederler. Şimdi gidelim bakalım o tarafa. Bakalım. Kardeş, tanesi kaç lira bunların?
Tanesi bunların 100 lira ağam.
<laughs> Oy. Kardeş sen ne demiştin?
Burada 50 bin lira.
50 bin lira.
Onlardan iyi. O ne o çok.
Bu ne derse ver.
Ver 50 bin liraysa alırım. Ver 50 bin.
Sen yok.
Ver 50 bin liraysa alırım.
<laughs> Yo yo sen de ki ne verirse yarısı de buna. Şş, baksana. <laughs> De ki ne verirse yarısı. Kardeş temiz hayvanlar, güzel hayvanlar, evet.
Temiz hayvanlar, he, sağlıklı.
100 lira tanesi.
Evet.
Tabii ki pazarlık payı var, sünneti var tabii ki.
Bu hariç. He tabii bu hariç.
Bu hariç evet, onu ben de gördüm.
He o hariç.
Onu ben de gördüm. Ya ben sana bir soru, şu tarafa bir geçeyim, güneşi sırtıma alıp. Şimdi ben sana bir soru sorum.
Sor.
Şimdi 100 lira dedin. 4 aydır pazarımız kapalı. Bir yerde de piyasamız tam kurulu değil.
Zarar et. Evet.
Bu fiyatı nasıl oluşturdun kafanda? Sence aşağıda mısın, yukarıda mısın, normal mi?
Aşağıdayız. Meydanlar kapandığı fiyatla aynı fiyata şimdi.
Fiyat yükseliş olmadı mı?
Yükseliş olmadı.
Bu 4 aylık kaybın şeyini getiremedik mi?
Hatta bu getiremedik.
He.
Hatta bu hafta daha düşük. Geçen haftadan. İlk haftadan daha düşük.
Düşük.
Evet.
Daha düşük. Peki, teşekkür ettim.
Allah'a emanet.
Teşekkür ettim. <laughs> Ne verirse de ki yarısı.
O ne o?
50'di. <laughs> Evet sevgili izleyenlerim. İnsanlar birbirini dediğim gibi özlemişler. Bunun için de şakalaşmalar bol tabii ki.
Ya da bir tane Mahmut'ta dana var. Ha burada 130 milyar he. Ona baharatan ha geldi Bahattin Emin'de.
Aa kardeş geldim, haydi bak, tutun bağım hele. Hele bir tutun bağ. Ha kim kimin elini tutuyor bir görüm hele bir. <laughs> Oo, hele.
Çek
Yok kardeş tut.
Eller kaçtı Fatih Hanım.
Hangisini satıyoruz benim kardeşim?
Tosunu satıyor Bahattin Emin ya.
Delikanlı şöyle bir aç.
Hele açılma.
Sattın mı satıyor musun?
Satıyor da kaçtı, müşteri kaçtı ya.
Müşteri kaçtı.
Satamıyoruz abi.
Fiyatı ne istedin?
250.
250 dedin.
İyi çek, iyi çek.
250 dedin. Ne döker? Karkas.
400 kilo var, 400 kilodan fazla.
400 kilo, 400'den fazla. Evet. Hayırlısı olsun benim kardeşim.
Olsun, olsun, hayır.
Hayırlısı olsun, hayırlısı. Her şeyin hayırlısı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler abi.
Ne satıyoruz kardeş?
Vallahi bir şey satmıyoruz, almayı düşünüyoruz Bahattin abi.
Hangisini?
Orada bir tane dana var da.
Ötede.
Aa, burada burada bak burada. Hemen şu bize kafası var ya.
Gel alalım. Kimden alacağız?
Abi Recai ağabeyden de onunla o biraz şey, az biraz bekleyelim istersen.
He.
He yani az biraz otursun piyasa.
Otursun piyasa.
Tabii.
Daha bu saatte oturdu, oturdu.
Oturdu mu diyorsun?
Saat 9.
9 mu?
Oturdu, oturdu.
He. Böyle bak.
Oturdu, bakayım ne satıyor onlar orada. Sevgili izleyenlerim. He.
Ya yok.
Kardeş kambersiz düğün olmazmış, haydi ba. Hangisini satıyoruz?
Ha bunu sat.
Kardeşimle ortak alacağım parası.
Ya 42 lira dedik onu.
Kardeşim ben de havaları sen ya. 39'a da vermişsen 42 değilsen ya.
Ya yok. Tut abi.
Ne tutun, hele tut.
140 daha sana 1 liraya şey.
Ha.
Ya sen
Yap şu miyancı.
Avından bunun arasında çok var ya.
Tamam. Ya yok.
Ulan bu tane bunda ne manyak manyak olma ya bak şimdi.
Ha.
O kadar. Hangisini sattık? Kaça sattık şimdi?
40.
40'a. Gel göster şu hayvanı bana. Göster şunu bana, hangisini sattık baba? Ha bunu sattık 40'a. Ne 40'ı ya?
140.
140 ha, tam de rakamı. 140 hemşerim. 140.
Birinde 140 diyor.
Ya tamam 140 tane.
Ya dur ne 2 lira açacağım.
Ne o ya, o pazarlığı bitiremedik mi?
İki tane alıyorum, bir tane de kendi.
Adem.
Allah Allah.
Adem sen çingenlik yap.
Dur da 2 lira.
La baba daha ne yapıyorsun?
Ya miyançılığı güzel yapın. Sevgili izleyenlerim bitirememişiz. Bitti dedik ama.
Ya sen şimdi
Araba parası vereceğim.
Hepsi oraya mı kaldı? Bir araba parasına ama o pazarlık kaldı. Allah iyi seversen. Tut şu adamın elini.
Tamam 140.
Tut. Ne de bitti?
140 tabii.
40'ta bitti, 140'ta bitti. Helal olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet. Şimdi sevgili izleyenlerim çok görmeyin. 4 aydır kapalı, millet pazarlık yapmayı unuttu. Unuttu. Onun için. Sattık.
Sattı gitti he.
Sıra sende.
Yok o ben dediğimizi gitmiş herhalde. Hayırlısı olsun.
He. <laughs> Evet, devam edelim. Devam edelim. Yani dediğimi yabana atmayın. İnsanlar 4 aydır kapalı pazarda pazarlık yapmayı gerçekten unutmuşlar. <laughs> Unutmuşlar. Acemileşmişler yani. Şöyle şu tarafa da bir gidin ben.